Hadi bakalım devam edelim. Sizlere ben izobarlardan bahsetmedim. İzobarlar yani eş basınç eğrileri. Şimdi canlar, izohipsten bahsetmiştim. İbrahim Birden, sen özellikle bu konuyu çok iyi bilirsin. Fatma Esen, Fatma Özberk hatırlarsanız sizin sınıfı da götürdük baya. İzohipsleri tek tek size anlattık. Neydi izohipsler? Eş yükselti eğrileriydi. Yani aynı yükseltiye sahip çizgilerin ne olması lazım? Birleştirilmesi, bir daire oluşturması ve bu dairelere bakarak yeryüzü şekilleri hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor demiştik. Hatırladınız değil mi? Hatta devrim hatırlarsan Berfin elinize halkalar çizmiştik. O halkalardan aklınızda bulunsun. Şimdi biz aynı sistemi çizgilerle yeryüzü şekillerini gösterdiğimiz bu sistemi basınça uyarladık. Yani çizgilerle basıncı göstereceğiz. Nasıl yani? Şimdi gittik ölçtük. Elimizde barometre. Çevreye dağıldık. Tek tek basınçları alıp not alıyoruz, not alıyoruz. Aynı basınca sahip olan yerlerde çizgi çiziyoruz. Nasıl aynı yükseltiye sahip? Aynı basınca da sahip. Biliyorsunuz basıncın merkezleri vardır. Yüksek basınç merkezi, alçak basınç merkezi. Yüksek basınç merkezi bir tepenin zirvesi gibi düşünebilirsiniz. Ya da alçak basınç merkezi bir çukurun en derin noktası gibi düşünebilirsiniz. Mesela biz izohipslerde ok çiziyorduk. Çukura doğru gittiğini göstermek için kapalı çukur. Ama izobarlarda sadece o çizgi olmayacak. Şu çizgilerden hemen okuyabilirseniz çok net bir şekilde göreceksiniz ki değer arttıkça basınç yükselecek ya da değer arttıkça basınç azalacak. Bakın şuraya, yüksek basınç. Tepe gibi düşünün. En dıştaki çizgi 1010 milibar, 1020 milibar, 1030 milibar. Basıncın yükseldiğini görüyorsunuz. Merkez, tepenin zirvesi, en yüksek basınç burada o zaman. Şöyle diyebilirsiniz, çevreden merkezden çevreye hava hareketi meydana getirecektir burası. Alçak basınç alanına geliyorsunuz. 1030 milibar, 1020 milibar, 1010 milibar. Normalde bu izohipste olsaydı çevreden merkeze böyle ok çizmemiz gerekecekti. Kapalı çukur gibi. Fakat ok çizmiyoruz. Burada olduğu gibi gösteriyoruz. Bu da bir alçak basınç merkezi. Şimdi bakın, demek ki basınçları da bu şekilde izobar eğrileriyle gösterebiliyoruz. Dünya üzerinde izobar haritaları vardır. Dünya genelini gösteren basınç merkezlerini falan çok daha net bir şekilde görebiliriz. Şimdi o haritalardan birisini açacağım. Bakın, dünya Ocak ayı basınç haritası. Adamlar üşenmemiş, ölçmüşler. Dünyanın dört bir yanında özellikle Ocak ayında basınç değişimini göstermeye çalışmışlar. Burada izobar eğrileri var. Kameradan ne kadar net görünebilir bilmiyorum. Ama bu eğrilerden bir yorumlama yapacağız. Bir mantık yürüteceğiz. Eğrileri göremezseniz de güzel bir şey yapmışlar. Renklendirme kullanmışlar. Hatırlarsanız ne diyorduk biz?
Yer şekillerini gösterirken benim size getirdiğim kabartma haritasında 3 farklı yöntem kullanılıyordu. Kabartma, renklendirme, izohips. Bu da onun gibi bir şey. Hatta onda gölgelendirme de vardı sanki. Burada ise hem izobar eğrileri gösterilmiş hem de renklendirmelerle size yardımcı olunmuş. Ben renklendirmelerin açıklamasını yapayım. Canlar, sarı ve kırmızı olan yerler yüksek basınç alanları. Mavi olan yerler ise alçak basınç alanları. Şimdi haritayı yorumlayalım. Bir de Ocak ayı diyor. Neden Ocak ayını aldık sadece? Hani hocam dünya yer şekilleri haritasını yazarken dünya Ocak ayı yer şekilleri haritası diyor musunuz? <laughs> Hayır. Ya da dünya Haziran ayı, Temmuz ayı yer şekilleri haritası diyor musunuz? Hayır. Çünkü yer şekilleri değişmez. Kolay kolay değişmez. Aydan aya değişmez mesela. Ama iklim dediğin şey her ay, her gün birbirini tutmuyor. Değişir. Biz de hem yaz grafiği hem kış grafiği diye genel bir tablo çıkardık. Ocak ayını ayrı anlatacağız. Temmuz ayını ayrı anlatacağız. Şimdi biz Ocak ayında biliyorsunuz kış mevsimi yaşıyoruz. Kuzey yarımküre memleketleri olarak. Güney yarımküre yaz mevsimi yaşıyordu. Sebep neydi canlar? Eksen eğikliği. Hatırladınız değil mi? Şimdi bakın. Ocak ayına geliyorum. Dikkatli izleyin. Ekvator ve çevresi nerede? Şurası sıfır. Ekvator ve çevresi. İlerliyorum. Mavi tonlar ağırlıkta. Sebep ekvator ve çevresinin termik alçak basınç olması. Alçak basınç alanlarıdır. Mavi tonlar fazla. Ekvator ve çevresi. Hocam sürekli soru gelecek bana bu parmaklar. Ben bu parmakları göreceğim. Soruları kendim soracağım. Sizin yerinize kendim cevaplayacağım ufkunuzu açmak için. Fatma Demir, iyi dinle bak sen buraları anlarsın. Ekvator ve çevresinde alçak basınç olması gerekiyor. Mavi renk yoğunlukta, tamam. Hocam neden sürekli değil? Yani mavi renk neden bölük bölük dağılmış? Mesela şurada mavi tamam, araya biraz sarı girmiş. Şurada da mavi. Araya biraz sarı girmiş. Bölük bölük parça parça mavilikler. Neden tek bir çizgi halinde bir basınç yok burada? Yani alçak basınç yok. Canım sebebi karalar ve denizlerin dağılışı. Yani diyorum ya size, iklim çok karmaşık bir konu. Çok fazla etken var. <clears throat> Çok fazla değişken var. O yüzden aha bu böyledir, kesin böyle gidecek diye bir tabir kullanamıyoruz maalesef. Baktığınız zaman da ufak tefek dalgalanmalarla birlikte genel olarak ekvator ve çevresinde biz termik alçak basınç görüyoruz. Bu ufak tefek dağılmaları, dalgalanmaları tekrar ediyorum kara ve denizlerin dağılışına yorabilirsiniz. Geliyoruz 30 enlemlerine. 30 enlemlerinde yüksek basınç görülür.
Dinamik sebeplerden. Ve biz Ocak ayında kış mevsimi yaşıyoruz. İyi bakın. Ocak ayında kış mevsimi yaşıyoruz. 30 enlemleri bakın. Yüksek basınç sarı gidiyor. Çok güzel. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Harika bir şekilde ilerliyor. Bizim olduğumuz tarafta bir problem yok. Bak sarı bir hat. Kış mevsimi zaten hava soğuk. Yüksek basınç daha da perçinleşmiş oldu. 60 enlemlerine geliyoruz. Burada iş gene değişiyor. Çok önemli bir mesele geliyor burada. Neymiş efendim? 60 enlemlerinde ne vardı canlar? Dinamik alçak basınç vardı. Yükselici hava hareketi. 60 enlemlerinde. Bakalım. Alçak basınç. Güzel. İlerliyoruz. Kuzey Amerika'da 60 enlemlerinde yüksek basınç görülüyor. Devam ediyoruz. Atlantik Okyanusu'nda İzlanda çevresinde 60 enlemlerinde gene alçak basınç. Devam ediyoruz. Sibirya çevresinde yüksek basınç. Devam ediyoruz zaten. Tekrar Pasifik Okyanusu'na gittik. Canlar burada da bir dalgalanma var. Yani buradaki 60 enlemlerinde de daima bir yüksek basınç ya da pardon daima bir alçak basınç görülmüyor. Sürekli havanın yükselmesi gerekiyor. Alçak basınç olması lazım. Neden olmuyor? Kara ve denizlerin dağılışı, karasallık burada gene etkili. Bakın hep iç içe. Peki hocam nasıl etkili? Canlar Sibirya'dan bahsediyoruz. Dünyanın en karasal yerlerinden birisidir. Buralarda kışın şiddetli karasallık, aşırı karasallık neye dönüşüyor? Çok soğuk havaların oluşmasına sebep oluyor. Bu da bu bölgede termik sebeplerden yüksek basınç oluşmasına sebep oluyor. Yani bu bölge aslında bir dinamik alçak basınç alanı. Dinamik sebeplerden dolayı havanın yükselmesi gerekiyor. Fakat bu dinamik alçak basınç alanı aşırı karasallık sebebiyle termik yüksek basınca yeniliyor. Ve dinamik alçak basınç termik yüksek basınca dönüşüyor. Çok enteresan bir durumdur ve biz de kışın bunun ceremesini çekeriz. Yani kışın özellikle Sibirya'dan müthiş yüksek basınç olan o yerden çevreye doğru gelen soğuk havayı yeriz. Nitekim yedik de. Yani bu kış -6 dereceyi gördük. Ben Urfa'ya geldim dedim. Suruç'a geldim dedim. <laughs> Hava sıcak, keyfim yerinde. Vallahi tişörtle gezerim falan diyordum. Kışın rahat geçer diyordum. -6 derece kışı gördüm. Kar yağdı, okullar tatil oldu. Yazın da 44 dereceyi gördüm. Uçlarda yaşıyoruz yani. Ortası yok bizde. Enteresan bir durum. Bu şekilde. Peki Güney Yarımküre'ye bakalım. Güney Yarımküre'de gene 30 enlemlerinde yüksek basınç dengeli bir şekilde gidiyor. Ara ara karalardan dolayı problem meydana geliyor. Fakat 60 enlemlerinde ise denizlerin miktarı çok daha fazla olduğu için genellikle bir alçak basınç. 60 enlemlerinde Kuzey Yarımküre'deki gibi Sibirya ve Kuzey Amerika'nın içleri işi bozmuyor.
Bilmem anlatabildim mi? Bilmem anladınız mı? Yani bunun üzerine saatler verilir. Bunun üzerine dakikalarca konuşulur. Bunları bilmemiz lazım. Bunları bildikten sonra hava durumunun var ya piri oluyorsunuz, kurdu oluyorsunuz. Çünkü dünya üzerindeki genel hava dolaşımı hakkında şu an fikir sahibi oluyorsunuz. Size bir film önereceğim. Fatma Demir öner demişti. Peki bak bu konu üzerine çalışma yapmadım. Hani daha eve gidip filmlere bakacağım. Ama aklıma gelen bir film var. Yarından Sonra filmin ismi. Tekrar ediyorum. Yarından Sonra bu filmi izleyebilirsiniz. Dünya üzerindeki genel bir iklim problemini anlatıyor filmde. Siklon ve antisiklonlar falan var. Ben öyle hatırlıyorum. Çok uzun zaman önce izlemiştim ama izleyebilirsiniz. Daha sonra ileride farklı filmleri de öneririm. Şimdi canlar, benim evimde internet yok, tekrar ediyorum. Olmadığı için de sizin için evde araştırmalar yapamıyorum. Hani keşke olsa, aylardır uğraşıyorum. <laughs> Yani nasıl söyleyeyim size, aramadığım, şikayet etmediğim yer kalmadı. Fakat gelmiyor. Ben de evde çalışma yapamıyorum. Çalışma yapamadığım için de biraz daha kısır geçiyor bu süreç maalesef. Devam edelim. Dünya Temmuz ayı haritası. Ocak vardı, Temmuz yok mu? Bakalım yazın işler nasıl değişiyor. Yazın. Bakıyoruz. Ekvator ve çevresi zaten alçak basınç. Onda problem yok. 30 enlemlerine geliyorum. Yüksek basınç, yüksek basınç. Bir dakika. <laughs> Burada da iş değişiyor. Nasıl yani? Hocam 30 enlemleri sürekli yüksek basınç şeklinde gidiyordu. Bakın Basra, Hindistan çevresinde ne oldu da alçak basınca dönüştü? Sibirya çevresi bakın hocam yani yüksek basınçtı kışın. Ben öyle hatırlıyorum. Buralar ne oldu da alçak basınca dönüştü? Ne oldu? Burada Sibirya'daki kışın olan olayın tam tersi oldu. Yani 30 enlemlerinde özellikle bu Hindistan çevresi, Basra çevresi muson rüzgarlarının da etkisiyle, aşırı bir ısınmayla bu bölgelerde hava yükselici bir hareket gösteriyor. Yani alçalıcı hareket göstermiyor, yükselici bir hareket gösteriyor. İşte burada da Basra çevresinde bir alçak basınç alanı oluşuyor. Bu da çok ilginç. Ya bu zaten coğrafya, bizim üniversitede hocalarımız söylerdi. Coğrafya amalar dersiydi. Burada da Adnan Pınar hocamıza selamlar var. Adnan Doğan hocamız ve çok kıymetli Recep Bozyiğit hocalarımıza da selamlarımı iletiyorum bu arada. Şimdi canlar, burası alçak basınç alanına dönüşüyor. Çok ilginç. Peki bu bizi etkiliyor mu? Etkiliyor. Basra'ya burnumuzun dibi. Ey Suruçlular, şu aşağıda, yani Suriye arka taraf işte Basra o tarafa doğru gidiyor. Orada bir alçak basınç alanı var. O alçak basınç alanı orada varsa ne olacak? Orası hava yükseltecek. Hava yükselince ne olacak? Çevreden merkeze hava gelecek. Çevresinde ne var? Biz varız. Yani bizden ona doğru rüzgar gidecek. Biz oranın kuzeyindeyiz. O zaman kuzeyden, yani Adıyaman tarafından, Diyarbakır daha yukarılardan rüzgar çekeceğiz. Yani kuzey rüzgarımızın sebebi belli oldu.
Kuzeyden esen bu rüzgarımızın sebebi bir yerde de Basra'daki alçak basınç. O yüzden daha soğuk, daha güzel rüzgarlar alıyoruz. Devam edelim. Basra çevresinde alçak basınç oluşuyor. Bakın Sibirya değişti. Sibirya düzeldi. Sibirya tekrar 60 enlemlerinin basınç sistemine ayak uydurdu. 60 enlemlerinde devam. Güney yarımkürede kara ve denizlerin dağılışı daha dengeli olduğu için gene burada sistemde bir değişiklik yok. Özellikle dikkat etmeniz gereken iki basınç merkezi var. Birincisi kışın görülen Sibirya yüksek basıncı, öbürü yazın görülen Basra alçak basıncı. İkisi de dinamik etmenlere kafa tutmuşlar. İkisi de termik kökenli ve geçici. Yani geçici değil mi? Yani şöyle sürekliler, yani her sene bunlar olur. Fakat yani bir yıllık sürekli değil, o anlamda geçici dedim. Yani biri kışın görülür, biri yazın görülür. Ama mesela ekvatordaki yaz kış görülür. 30 enlemlerin birçok yerinde yaz kış görülen basınç kuşakları vardır. Devam edelim. Aha, Türkiye'yi etkileyen basınç merkezleri. Geldik zurnanın zırt dediği yerlere, kuru fasulyenin faydalarına böyle tabirler kullanırlar. Bakın çocuklar, aha burası Türkiye. Türkiye'den yani hem rüzgar alır hem rüzgar gider, yani bu şekilde düşünelim. İzlanda dinamik yüksek basıncı 30 enlemlerinde. Burada bir dinamik yüksek basınç merkezi var. Biz bundan etkileniriz. Nasıl etkileniriz? Pardon ya, yüksek basınç dedim. Dinamik alçak basıncı. Hava yükselici hava hareket gösteriyor. Burası rüzgar çeker. Yani biz şöyle o tarafa doğru rüzgar göndeririz. Bu da kışın özellikle zaten bize yağış getiren bir sistemdir. Sibirya'ya geliyorum. Sibirya'da kışın müthiş bir soğuktur. Bilirsiniz zaten bu soğukluğu. Bu yüksek basınç alanından bu tarafa doğru bir soğuk hava gelecektir. Kışın etkilidir. Geliyoruz Basra. Basra'da yazın etkilidir. Demin anlattık hepsini. Biri kış, biri yaz etkili. Bir de Azor var. Azor'da 30 enlemlerinde dinamik bir yüksek basınç alanıdır. Bu da yaz kış etkili. Zaten bunları iyice öğrenmeniz lazım. 1. İzlanda dinamik alçak basınç. Dinamiktir. Bunda problem yok. Azor dinamik yüksek basınç dinamiktir. Bunda da problem yok. Çünkü biri 30 enlemin, öbürü de 60 enlemin. Bunları konuştuk sürekli. Ama Sibirya'daki 60 enlemine gelmesine rağmen termiktir. Ve Basra'daki de 30 enleminde olmasına rağmen termiktir. Bu yüzden birisi kışın, öbürü de yazın etkilidir. Türkiye'yi etkileyen 4 önemli basınç merkezidir. Yine ara veriyorum. Gene süremizin sonuna geldik. Bölüm bölüm oluyor ama bence çok keyifli oluyor.